Merhabalar, Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz ıspanaklı harika lemislerimi yapacağım. Gözleme de diyorlar arkadaşlar ama bizim yöremizde lemis diyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar incecik harika lemislerimiz var. Ispanaklı hem de. Ispanaklı lemislerimizin yapımı için hamurunu yapmaya başlayalım. Lemisimizin hamuru için ya da gözleme de diyebiliriz. Unumuzu kabımıza aldık. Şimdi içerisine bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edip şöyle iyi karıştıralım unumuzu. Şimdi içerisine arkadaşlar üç su bardağı suyumuzu ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşak, ele yapışan bir hamur olacak. Hamurumuzu şöyle masamızın üzerine un serpip yarım saat veya bir saat dinlendirelim arkadaşlar. Üzerine streç filmle kaplayalım. Bu şekilde kaplayıp yarım saat veya bir saat dinlendirelim. Biz bu sırada sirkeli suya koyduğumuz ıspanaklarımızı yıkayıp kavurmaya geçelim. Ispanağımızı kavurmak için üç dört yemek kaşığı sıvı yağ döktük. Sıvı yağımızı ısıttık ve şimdi üzerine bir büyük baş soğanımızı ilave edip soğanımız pembeleşinceye kadar kavuralım. Kavrulan soğanlarımızın içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası ilave edip salçamızın kokusu çıkana kadar kavuralım. Salçamızın da kokusu çıktı arkadaşlar. Şimdi içerisine iki tatlı kaşığı pul biberi döküyorum. Biz acı seviyoruz arkadaşlar, biraz acı olunca da zaten daha da lezzetli oluyor. Şimdi içerisine ıspanaklarımızı ilave edelim. Arkadaşlar ıspanağımız da kavruldu. Gördüğünüz gibi bir beş dakika daha kavurup altını kapatıp soğumaya bırakalım. Şimdi hamurumuzu küçük bezeler haline getirelim. Önce şöyle bir un serpip şöyle bir masadan bir ayıralım.
Şöyle bir hamurumuzu güzelce bir un dök-, dökelim tezgahımıza. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapalım arkadaşlar. Bezelerimizi yaptık arkadaşlar. Tepsimizin altına ben un serptim. Bezelerimizi üzerine koydum ve üzerine bir bez kapatalım ki arkadaşlar bezelerimizin üzeri kurumasın. Bezelerimizi kenara alalım. Tezgahımızın üzerine un serpip bezemizi açmaya başlayalım arkadaşlar. Bezemizi servis tabağı büyüklüğüne gelene kadar açalım arkadaşlar. Bezelerimizi servis tabağı büyüklüğünde yaptık. Şimdi kavurduğumuz ıspanağımızdan bir kenarına yayalım arkadaşlar. Ben ıspanağı kavuruyorum. Kavurunca çünkü daha lezzetli oluyor. Çiğ olunca bir farklı bir tadı geliyor. Ben sevmiyorum o tadı. Bu şekilde. İsterseniz kıymalı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kıymalı, peynirli gözlemenin her hali seviliyor. Bu şekilde yapıp arkadaşlar hamurumuzun diğer tarafını üzerine kapatıp elimizle bastıralım. Yaptığımız gözlemelerimizi kenara alıp diğer yufkalarımızı da yapalım aynı şekilde. Bir veya iki kaşık koyalım. Göstereyim bir tane daha.
Çok bol koyunca da arkadaşlar çok güzel olmuyor. Az koyunca da güzel olmuyor. Tabii sizin kendi damak tadınız nasıl arzu ederseniz öyle de yapabilirsiniz. Bu kadar yeterli. Diğer tarafını hamurumuzun kapatıp uçlarına bastıralım parmak uçlarımızla. Diğerlerini de bu şekilde yapıp pişirmeye geçelim arkadaşlar. Gözlememizi tavamıza aldık arkadaşlar. Tavamızı önce bir ısıttık. Uzun olmasın diye arkadaşlar biraz kısa tutuyorum videoyu. Şöyle ters çevirelim. Bu esnada üzerine az sıvı yağ damlatıp böyle sürerseniz daha lezzetli oluyor. Gözlememizin öbür tarafı pişince tekrar döndüreceğiz. Şimdi öbür tarafını döndürelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış arkadaşlar. Sürdüğümüz yağ hem lemisin yumuşak olmasını sağlıyor hem daha lezzetli olmasını sağlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mis gibi kabardı. Lemislerimiz pişti arkadaşlar. Ispanaklı lemislerimiz gördüğünüz gibi harika oldular. Şöyle ben size göstereyim. İncecik mis gibi lemislerimiz oldu arkadaşlar. Hem de ıspanaklı. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.